Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest, Teknofest, Teknofest.
Benim adım Fatih Tüylü, bu takımın kaptanıyım. Mekanik ve deney aşamalarında görev aldım.
Benim adım Ahmet Emin Atmaca, takımda iletişim sorumlusuyum. Literatür tarama ile takımda görev aldım.
Ben Enes Seyhan, bu takımda yakıt ve mekanik alanında görev aldım.
İsmim Rümeysa Koç, bu takımda tasarım ve taslak alanlarında çalışmalar yaptım.
Deneyimize başlamadan önce ortamın sıcaklığını termometre ile ölçüyoruz. Sonrasında 200 gram sönmemiş kireç adı verilen kalsiyum oksiti ölçerek bir behere aktarıyoruz. Dikkatlice su eklemeye başlıyoruz. 1 dakika içerisinde sıcaklık 75 dereceye ulaşıyor. 5 dakika içerisinde sıcaklık 125 dereceye ulaşıyor. Sıcaklık düzenli su eklemesinden sonra 200 dereceyi aşan sıcaklıklara yalnızca 10 dakika içerisinde ulaşıyor. Behere su eklemeyi kestikten 30 dakika sonra bile sıcaklık 75 dereceye ancak düşebilmiştir.
Projesinde elektrikli araçların iklimlendirme sorununa çözüm aradık. Videoda gözüken sönmemiş kireç adı verilen kalsiyum oksit maddesi bu amaçla kullandık.
Videoda gördüğünüz giriş vanasından attığımız kalsiyum oksit ve 3 katına kadar su sayesinde reaktör odasında yanma işlemini başlattık. Çıkan ısıyı boru yardımıyla taşıdık.
Bu sirkülasyon ile kondens tankı diğer adıyla imbisat odasında biriktirdik. Arabanın iç kısmına yerleştirdiğimiz 12 volt 0,50 amper fan ile salınımı gerçekleştirdik. Kondens tankında oluşan atıkları vana yardımıyla dışarı aktarabildik.
Teknofest, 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 Teknofest.